Arkadaşlar haftalık vlog çıkıyorum çünkü yani çekmeye değer bir gün yaşamıyorum son günlerde. Labı beklerken işte hava biraz güzel, oturuyoruz. Böyle vlogu bekliyoruz. Vloguma devam ederim. Labda muhtemelen çekemem ama çekebilirsem 1-2 saniyelik gösteririm. Bye.
Sende miydi?
Evet burada. Bu ne ya? Kalbimden kan oldu bu. Arkadaşlar merhaba. Çıkmıyorsunuz. Hava sakin önce. Ben orada evine geldim. Yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Onur İşkembe'ye birazcık kendimizi şey yapalım dedik. Ne yapalım dedik? Ödüllendirelim dedik.
Doyuralım.
Ben FK Lab'ından çıktım. FK Lab'ından çıktım. Narkotikleri böyle burnuma çektim. O yüzden bir zehir atmak için bir nohut yiyeceğim. Selin Girl de kendini ödüllendirmek istedi herhalde. Onur İşkembe'de yani yemek yemek için. Şimdi gidiyoruz. Umarım çıkarsak. Ve Selin Girl is so jealous because onunla hiç çekmemişim vlog.
Gidelim.
O yüzden bugün Selin Girl'leyiz.
Yes, I'm here.
Here. Okay, bye. Giderken yine açarım. Göründü mü? Yemek yiyoruz. Şu şekil. Rossmann'a gittik.
Şu an arkadaşım dondurma yiyoruz.
Şu an McFlurry yiyoruz. Ve ben iğrenç çıkıyorum çünkü ışıktan.
Hı.
Rossmann'a gittik.
Hı hı.
İhtiyaçlarımı aldım. Size hemen göstereyim neler aldığımı. O halde.
Şöyle ben mesela bizim bir kartımızı alıyorlar ve hani şey ona otomatik işte her ay
Şampuan. Çünkü ben başka şampuan kullanamıyorum. 415 lira. Ve
para alıyorlar. Para kesiyorlar.
yeni oje aldım. Onları da göstereyim hemen.
Bizim kartımızdan
Benim değil. Bu ikisini ben aldım. Çok güzel renkleri.
ha?
Hemen süreceğim. Sonra şunları aldım.
Şu aynen. Aa, hayır hayır öyle değil. Pasta bağlamıyorlar.
Annem arıyor. Arkadaşlar McFlurry yiyoruz. Annelerimizle konuştuk. Şimdi Rossmann'a aldığım bu şeyi açacağız. Öncelikle ben buradan istediğim herhangi biri olabilir. Yalnız şu ikisi olmasın lütfen. Çünkü bu ikisi hiç hoşuma gitmedi.
<laughs>
Bu ikisi dışında hepsine okeyim. Hatta en çok şunu sevdim. Sonra şu olur.
Ben hangisini sevdim söyleyeyim mi?
Sen hangisini sevdin? Söyle. Ay şu da çok güzel. Şu köpekler çok güzel. Köpekler olabilir valla.
Şu Hello Tenisi sevdim.
Onu mu sevdin? Tenisçi. Tenise başlayalım mı?
<laughs>
Bakıyorum ben de buradan hangisini sevdim. Şu pengueni beğendim.
Bir de şu cinnamon roll gymnastics.
Oh my god. Umarım onlar çıkmaz.
<laughs>
Onları istemedim. Şu çıksın, şu çıksın, şu çıksın ya da şuradaki köpek çıksın. Hadi bakalım.
Bence benim söylediklerimden biri çıkacak.
İlk açtık. Şekerimiz var burada. Yemeyeceğiz. Şimdi açıyoruz. Bakalım hangisi çıktı.
Sadece bir tane mi çıkıyor?
Evet. Bir tane çıkıyor.
Bence benimkileri çıkacak.
Bakalım ne olacak? Ne çıktı?
Benim Hello.
Get.
Ya.
Abi.
Çok güzel.
It's so bad ya. Neden benim istediğim çıkmadı?
Hadi gidip bir tane daha alalım. Ben de alayım. Bakalım benden de çıkacak.
Bir de geri mi gideceğiz şimdi Espark'a ya? <laughs> Onu da yarın alırız.
Gidemem ya. Olmaz.
Of ya. Ben de hiç gidemem. Yürü gidek odamıza.
Bizi kandırmak çok kolay.
Bu çıktı. Neyse, belki de tenise başlamam için bir işarettir bu. Ne dediniz ona?
O zaman bence bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi tespit yapıyorum ya.
Allah senin belanı versin ya. Şaka yaptım. Vermesin. Of ya. Mutsuzum şu an arkadaşlar. Neyse. Aldığım şeyleri göstermiştim zaten. Bugün bu mutsuzlukla artık açmam yani. Belki yarın açarım. Görüşürüz. Oje süreceğim. Şimdi şu ikisinden hangisi sürsem bilemedim kızlar. Sürünce ya muhtemelen şu maviyi süreceğim. Çünkü o çok hoşuma gitti. Tırnaklarımı çıkardım. Şu şekilde süreceğim. Acıktık. Saat 12.30.
MC Donald.
Acıktık. McDonald's aldık. Ve Twin Bitches olarak
Lütfen bu bitches sponsor.
<laughs> işbirliklerine açız.
3 takipçili YouTube hesabına.
Dönüyoruz evimize. 17 bu arada, bilgine.
Gurur duydum. <laughs>
Hadi. Twin Bitches olarak dönüyoruz. Çünkü orada yemek istemedik. Çünkü neden? Biz Twin Bitches. Yeah, it smells bad. Dönüyoruz şu an. Selin hanımcığım hatırlatırsa açarım kamerayı. Oh my god. There. <laughs> Bizim küfür. Oh my god. Ah, twin bitches. Twin bitches. Twin bitches up in the... Gece turizmi.
Gece turizmi.
<laughs>
Bu ay buzdolaplarımız dolunmadı.
Evet, bizim buzdolaplarımız boş. Yiyemiyoruz yani. Yes.
I do.
Stay.
İyi akşamlar.
O an bir daha yaşanmayacak.
Ne kadar
Artık benim aradığım numuneye ait bir şey gelmiyor. Buradan bu çözelti içerisinde monomeri yani.
Ben gece çekmedim ama gece biz hastaneye gittik. Sabah kalktım işte labdan geldim. Uyuyorum. Bayağı bir uyuyacağım şu an. Sonra ders. Anladım. Arkadaşlar biz şu an Volkas'a geldik. Matcha içiyoruz. Yemek yedik. Yemek yedik. Ne yedik? Sik gibi bir lahmacun yedik. Geldik bir de üstüne matcha içelim dedik. Ben Melon Cloud matcha içiyorum. Selin
Salted caramel.
Ya. Ve ikimiz de üzgünüz.
Ben değilim.
Ben çok üzgünüm. Selin is She is very beautiful.
Ben mutluyum. Thank you. Thank you guys.
Oh my God.
Thank you guys.
Seninle buradan çıktıktan sonra kapak videosu çekebilir miyiz?
Kapak videosu.
Evet, YouTube videoma.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz, yürüyoruz. Çıktık çünkü. Soğuktan sanırım kalbim çok hızlı atmaya başladı. Ya da üzüntüden. Üzüntüden muhtemelen. Bu gece de benim totomdan yine olmaya gidiyorum. <laughs> İşte gidiyoruz şöyle. Outfitimiz şu şekil. This girl is şu şekil. Oh my God. Okay. We are so good. Oh my God, I'm freezing. Bye. Ödevine geldik de match olmuşuz.
Ardına bakma asla. Yolla. Adamsın salla.
Kafadan gittik Kızlar Odası Derneği.
İzini yolla. Üzeni.
Üzeniyorlar. Girls, ben bir şey aldım.
Sonra sonra.
Çorap aldım.
Ardına bakma asla.
Ve şey aldım. Cebimden çıkarıyorum, kusura bakmayın da. Ne oldu?
Benimkini de göster.
Bunu da Selen'e aldık. Yes, queen. Ablalar biz şu an yemek yemeye geldik. Makarnacıma geldik. Makarna yiyeceğiz. Vlogumu hatırladım. Yes. Vlogumu hatırladım. Bugün anam ebem şey oldu. Derslerden <laughs> imza atmaktan. Ama sonunda geldik. Açtık. Geldik ve yiyeceğiz. Ben
Bizde imza almıyorlar.
Abi hayat ondan güzel işte ya. Cici adet makarna söyledim. Selin de
Kremalı mantarlı tavuklu.
Çok klasik ama çok açım ve tavuğa da ihtiyacım var şu an.
I can't. Oh my god, it's coming.
Gel.
Arkadaşlar, biz dönüyoruz ya. Bitti.
The end.
Eskiden hava karardıktan sonra dışarı çıktığımda çok havalı hissederdim.
Bitti.
Artık her günümüz bu şekilde yani. Ne yapacaksın abi? Ne yapacaksın yani?
Ben bile oyunu bilene eski kesinlikle yani 6'dan işte bu
The end. Bye. Diyeceğim yani. Ay, çok mutluyum.
İtalyan'da var. O second chance'den alıyor.
İtalyan'da. İtalyan. Evet, görmüştüm ben size bir tane yerim abi.
Ne?
California roll aldık.
Roll. <laughs>
Ya. İşte bugün böyleydi. Yani bugün dediğim
Bugün paralar yattı abi.
bana yatmadı.
Bana yattı.
<laughs> Buna yatmış, bu zengin ama ben hala fakirim.
<laughs>
Krediden geçtim. Ya anneme de harcamayacağım dedim ama. I'm sorry mama.
Ya.
Arkadaşlar, geldik şu an şeyimize. Birazcık korkunç çıkıyorum ama bunu önemsemeyin. Taste test. Taste test. Dubai Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Magnum deniyoruz. Açıyorum. Çikolatasının içinde kadayıf var. İçi fıstıklı.
It looks so bad.
No, it looks so good. Taste, taste.
Hayır.
Very good. Dubai çikolatası gibi tadı.
Ama o şey karşılamadı değil mi? Beklentini.
Aynen ya. Zaten karşılamaz ki. Dubai çikolatası istiyorum yani.
Ama şey
Tasting. Oh my god. Magnum'un Katurt reklamından canlandırdı az önce. It's good. Magnum da.
da diğer çikolataların.
<laughs>
Evet.
Bilge konuştu. Reis tespiti koydu.
Şey Magnum. <laughs> Bu çok güzel.
Atıştırmalıktır.
Bende vardı bundan.
Really? Al senin olsun.
Evet, bu çok güzel. Hayır ya.
She's a crying bitch ya. Neyse arkadaşlar, ben şunu yiyeyim biraz. TikTok falan izleyeyim. Öpüldünüz. Bye. Bye. Oh my god, benim nur gibi çıkmam senin arkada. <laughs>
Öcü. <laughs>
Bye. Odama geldim. Bugün size market alışverişi dışında aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Hazırsanız. Çok güzel. Ve takı aldım. Date'lik takı aldım. Çok güzel. Harika bir küpe ve bir tane şey aldım.
Minik yani pek benlik değil ama çok tatlı bence. Harika. Öncelikle ve şöyle bir charm aldım. Bakın. Penguin. Penguin. It's so cute. Penguin. Okey. Bu kadar aldım. Ve param bitti. Okey, bye. Arkadaşlar vlogu unuttuk. Neyse şu an erkencedeyiz. Bir sabah yedik. Oh my god, yedikten sonra hatırlamam. Vlogu unuttuk. Umarım unutmayız artık. Neyse zaten bugün vlogun son günü. Bu akşam editlemem muhtemelen çünkü yarın sınavım var.
Editing.
Belki yarın falan şey yaparım. Bilmiyorum, bakalım. Belki de video kısa olmuştur ve bütün bir haftayı da çekerim. Oh my god. Ama muhtemelen bugün editlerim. Bugün muhtemelen ben bu videoyu editleyeceğim. Şu şekildeyim. Yedim vallahi, çok doydum. Evet, bütün böbreğimi bıraktıktan sonra artık bir 5 gün boyunca hiçbir şey yememe challenge. Hadi görüşürüz.
Çak.
Ha. Anlamadım yani, what the Ah, şu an akşam güneşi ben çok güzel vuruyor. O yüzden bir video başlatayım dedim. Vloguma ders çalışıyordum ama akşam güneşi vurduğu için çok güzel. Böyle biraz kendimi çekeyim dedim. Burada iPad'imden de video <laughs> çekiyorum. Benim nasibi zorlu iş. Bir dakika şunu çıkartayım ya. Şunları bir çıkartayım. Çünkü kulağımı şey yaptı. Evet, şimdi fotoğraf çekineceğim akşam güneşinde. Çıkıyoruz, ders çalışıyorum.
Sen hiç ha, tam diyecektim ki Pelin'e sordun mu vlog istiyor mu istemiyor mu çıkmak diye.
Hi. Vlogumda çıkmak ister misin?
İsterim. Abi ben hoparlörleri veririm. Pardon. Alışkanlık olmuş.
Would you do anything for Evet.
Benim katkı.
Gidiyoruz. Bu akşam editlerim belki. Oh my god.
Oh my god. Yapamadım. Beceriksiz.
Oh my god. Oh my god.
Abi ben artık yapabiliyorum bu arada.
Geliyor, geliyor. Ben şu
서울은 서울시입니다.
Strawberry, soju.
Hayır, bakacağım. Yanlış okudu bence.
She is so bilgili.
진루 딸기에 이 ne lan o? İsır.
İsır yazıyor aynen.
Ne lan o?
Guys,
Belki.
Oh, it's strawberry soju.
Ay, bunu nereden aldın?
We Oh my god.
Asian Mark'tan aldım hayatım Almanya'dan.
Almanya mı?
Deutschland'ı.
Deutschland'ı.
Deutschland.
Şimdi bunun bardaklarını içmemiz lazım. Ama şat bardağımız yok. O yüzden bu kadar <laughs> koyuyorum.
Abla, ben sadece tadımlık baksam bira sevmem ben.
Abi bira değil ki o.
Bu bira değil ki, bu soju.
Ha, üstüne bira koyacaksınız ya.
Hayatım o sonra.
Ha, tamam o zaman.
Onu öyle içebiliyorsun karıştırıp.
Okay.
Let me taste. Gel hadi tadalım ablalar.
Hadi hayatım.
Tadım testi. Ay vlogu.
Tadı böyle.
Güzel.
Ha. Gidiyor bayağı.
Bayağı gider, bu etle yiyorlar değil mi bunu? Mangalla.
Niye?
Niye abla?
Dondurmamla olmadı <laughs> öncelikle.
Bu en güzeli bu arada, biliyor musun?
Oh my god.
Ece bebek gibi bir test zevki var.
Bu benim olabilir mi?
Olsun.
Onu kutuma. Ya. Okay, bye guys. Çünkü biz Aygıda Maraş usulü dondurma yiyoruz. Odamdayım. Editliyorum. Hemen edit bitmek üzere. Ders çalışacağım. Bye. Bu hafta böyleydi. Vize haftasında belki çekerim. Belki çekmem. Bye.